Ben de 400.
Hayırlı akşamlar, iyi oturumlar arkadaşlar. Ben Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Günden, Temizlik İşleri Müdürümüz. Parkları dolaşıyoruz. Temizlikle alakalı hem sizlerin ikazlarını, uyarılarını dinlemek üzere hem de varsa sizin ikazlarınız, uyarılarınız. Çünkü bu el birliğiyle olabilecek bir şey. Çöp atanlara artık uyarı artı cezada bulunuyoruz.
Güzel bir fikir olmuş.
Onu bence daha çok sık yapın.
Şehrin farklı parklarını haftada 3-4 defa en az 7-8 tane parkı gezip vatandaşlarımızı hem uyaracağız, kirletenlere de ceza uygulayacağız.
Evet. Çok iyi bir fikir.
Yani şimdi aileler geliyor, oturuyorlar, görüyoruz masanız tertemiz, yere atmamışsınız, Allah razı olsun diyoruz ama herkes sizin gibi değil. Şu anda evinizin mutfağında oturup aynı sofradan hiçbir farkı yok.
Evet, çok doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla vatandaşlarımıza sizlerden destek bekliyoruz.
Evet.
Sadece sizler değil.
Evet,
hepiniz çevrenizdeki komşunuza, akrabalarınıza uyarıları yapıp lütfen çevreyi kirletmeyelim.
Evet.
Yani biz çoluk çocuğumuza bu çevreyi bırakacağız. Torunlarınıza bırakacaksınız.
Kesinlikle.
Evimiz gibi burası.
Vallahi tam benim söyleyeceğimi söyledin. Çok sağ olasın. Daha hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Yani evimizde
Böyle bakıyoruz.
Şimdi bundan sonra biliyorsunuz bir ay önce temizlik kampanyasına başladık. Yaklaşık olarak 29 mahalleyi bitirdik. Düzce'de 64 mahalle var. Çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızdan sağduyu bekliyoruz. 2 gün önce buralar tertemizdi. Şu anda görüyoruz. Vatandaşlarımız gelmiş. Çöp kovası şurada. Hemen şuraya atmışlar. Yani 2 metre yok. 2 metre yok. Vatandaşlarımız burada gelip burayı kirletiyorlar. Vatandaşlarımıza ciddi anlamda duyarlılık bekliyoruz. Destek bekliyoruz.
Akşamları parkları dolaşıyoruz. Yapabildiğimiz kadar, gezebildiğimiz kadar vatandaşlarımızı ikaz ediyoruz, uyarıyoruz. Yerlere çöp atmamaları konusunda, temizliğe destek olmaları konusunda uyarıyoruz, ikaz ediyoruz. Sağ olsunlar çok iyi karşılıyorlar. Toplumsal olarak bir destek de buldu. Buraların temizliği konusunda kararlıyız. Belediye olarak belediye başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla bunu sonuna kadar götüreceğiz. İnşallah temiz bir Düzce için elimizden ne geliyorsa yapacağız.